Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tycoon oynuyoruz Roblox'ta. Yanımda Mete var. Evet. Şimdi Mete e, şey sen benim restorantıma bir ha burası benim değilmiş.
Efendim.
Pardon. Benim mi burası? Yok değil. Gidip şuradan hemen seçelim. Mete bir dışarıya çıksana, benim restoranta gel be. Seni şeye alacağım.
Evet.
Ee, seni işe alacağım. Mete ile Restaurant Tycoon iki oynuyoruz.
Yalnız
Oynamak isteyen e, Restaurant Tycoon iki yazıp oynayabilir. Evet, zaten bir tane şeyim var. Ya da is, isme isme Turkey olsun.
bunu kime vereceğim ben?
Turkey e, rest.
Benim aşçım var zaten. Dur bir saniye, sen neredesin?
Evet, e, evet devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an restoran yazdım. Kime eklesem? Evet, Mete'yi ekliyorum yanıma. Evet, Mete seni ekledim. Yanıma gelebilirsin.
Nerede?
Restorantım ne olsa, hangisi olsun? Şu olsun. Benim ha, Amerika yemekleri olmasın ya. Türk yemekleri var mı? Türk yemekleri e, bu ne ya? Ben Türk yemeklerini istiyorum ama yok galiba. Dur bakalım bir aşağı.
Benimki de,
Seninki ne Mete? Türk yemekleri mi?
dur bir bakayım.
Tamam, ben Türk yemeklerini seçtim. Evet, birinci gün.
Geldim.
Heh, geldin mi? Sen de benim şeyime bir şeyler yapabiliyorsun galiba.
Tamam.
Yapabiliyor musun?
Dur.
Sen müşterileri şey yap, ben şey yapayım. Sen ben yemek yapacağım. Sen müşterinin koltukları falan oturtur. Otur.
Gel.
Heh, otur.
Gel.
Oturdun mu? Şimdi siparişlerini falan al sen.
Parayı ben alınca sana da para geliyor mu?
Yok, sen para kazanmıyorsun ama çünkü şimdi ben video çekiyorum ya. Bugün ben sen bana yardım edeceksin.
Tamam.
Evet, koy şuraya. Koy oraya hadi.
Koydum.
Ha, siparişleri aldın, koymadın ki.
Bir. Hı.
Mete koysana.
Elimde şu anda siparişler yazıyorum.
Hı, tamam. Sen yaz o zaman. Ben de
Yazıyorum.
şey yapacağım. Evet. Şu ocağı açalım.
Nasıl gitmiş? Hı, yaptım yaptım.
Evet. Bir tane daha tavuk kebap yapıyorum. Mete gidip gö- götürsene şeyleri. Ha, sen niye yapıyorsun? Ben yapıyorum nasıl olsa. Mete sen yapma.
Hı, yapma.
Sen, sen yapma bak. <laughs> Lan iki tavuk kebabı ben yaptım zaten. Şu siparişleri götürsene. Sen neyi bekliyorsun?
Tamam.
Şunu götür.
Birisini de ben alayım.
Ben fark etmiyor. Sen götür, ben yemek yapacağım.
Benim elimde galiba bir şey var.
Lan oğlum şunun siparişini almamışsın. Nasıl bir işçisin ya? Gidip götürsen.
Al.
Sen yemek yapmayacaksın. Ha, al, al şunu götürsen.
Bana ikide bir buraya git diyor.
Çünkü sen siparişi almışsın. O yüzden Mete ya. Git sen yapacaksın o zaman. Siparişleri sen almışsın. Siparişi elleme. Niye siparişi elliyorsun? Siparişi ellediğin için sen yapabiliyorsun. Sen sadece şu tabağı elleyeceksin. Sen sipariş almaya ellediğin için sen sana öyle gösteriyor. Ben de o zaman burayı toplayayım. Oyunu daha yeni oynuyor da Mete. O yüzden yanlış hareketler, yanlış bir şey yapabilir. Evet, yaptım. Ben onu götürürüm.
Elimde ne var benim, ben kendi kendime taş kağıt makas mı oynuyorum yalnız?
Kendi kendine değil, ben de oynuyorum. Bak benim de elim öyle. Heh.
Ben koydum.
<laughs> Neye güldün?
Taş kağıt makas oynuyoruz biz.
<laughs> Evet. Ona... Dur bak, sipariş alma şeyine ben basıyorum. Sen basmayacaksın.
Tamam.
Hı, tamam. Ben siparişleri aldım. Sen müşterilerle ilgilen.
Tamam, ne istersiniz? Sen yemeğini ye.
O nasıl bir şey? Nasıl dedin lan onu? Ne istersiniz? Bu nasıl bir konuşma? Düzgün konuş.
Dur şunu alayım.
Mete bir tanesi hazırlandı. Al onu.
Elim böyle gidebiliyorum aynı zamanda.
<laughs> Vallahi evet. Doğru söylüyorum. Evet.
Ben karnımı çalıyorum.
Ya Mete, Mete işi, işle ilgilenir misin?
Buraya para bırak. Para bırakmış.
Ha, alsana o zaman parayı. Neyi bekliyorsun?
Ben mi alayım?
Evet. Ben yemek yapacağım. Sen de diğer müşterilerle ilgileniyorsun.
Tamam. İşte yeriniz.
Evet. Hazır mıyız?
Ben.
Sizinle oynuyorum. Taş, kağıt, makas. Ben taş yaptım. Acaba izleyenler ne yaptı? Evet.
Tamam. Söz şöyle geç.
Ha, şunları da alsana. Neyi bekliyorsun diplerinde?
Alıyor. Aa, birisi ters gidiyordu az önce.
Ha, rüya, sen hayal görüyorsun Mete.
Hadi.
Öyle bir şey yok.
Hadi.
Videoda bakacağım. Ha, siparişlerini de ben alıyorum. Sen orada iki saat bekleme. Evet. Şimdi bunların yemeklerini hemen yapalım.
Tamam. Sen yemeği bir yap.
Tamam. Yapıyorum ben.
Efe taş makas oynayalım. Taş.
Dur bir dur. Şu an ben yemek pişiriyorum. Bekle.
Tamam.
Şu yemeklerin bitsin de öyle.
Şunu. Şunu vereyim. Hop siz şuraya.
Ben izleyenlerle oynadım valla. Kim kazandığını yorumlarda göreceğiz. Yazarlar artık yorumlara kim kimin kazandığını. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi sen ne yapalım?
Ne, ne dökülüyor?
Şey, siparişleri ben alıyorum. Hı.
Benim kendi mekanıma gitmem lazım.
Ha, gitme bo- Hayır, boş ver.
Müşteriler.
Sen benimle çalışıyorsun bugün. Ben video çektiğim için ya. Ben, başka bir günde ben seninle çalışırım.
Aa, evet.
O zaman da şimdi e, patron patronculuğu oynatıyorum ben. Bir başka bir zamanda çalışkan oluyor.
Birisi geliyor. Ha, birisi de ge- birisi daha geldi.
Kim geldi? O kız. Aa, o kız da taş kağıt makas oynamak için gelmiş.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Durun geliyorum, taş kağıt makas. Hadi üç bera, üçümüz de oynayalım. Şu yemeği yapayım da geliyorum.
O gitti.
Gitti mi? Tamam, o zaman biz seninle oynayalım.
Hı hı.
Gel. Gel. Hazır mısın?
Dur ben tabakla birlikte oynayayım.
Tamam. Hayır, tabağı bir bırak ya.
Tamam bir bırakayım.
Düzgünce oyna. Gel.
Taş.
Karşıma geç.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt. Makas.
Ben ben makas yaptım, sen.
Ben taş.
Hayır ya, yenildim ya.
Benim elim kocaman, bak taş yaptım.
Ben makas yaptım. Şunları toparla hadi hadi. on beş saniyemiz kaldı. Çabuk hızlı ol. Video kaç dakika olmuş?
Para.
sekiz. Evet. Şimdi ben Ikea'ya gidiyorum. Sen bütün işleri yap, tamam mı? Evet, birinci, birinci günümüzü tamamladık. Ha, bir dakika, orada ben varım. Heh.
Bir on dördüncü gün.
Ne on dördüncü günü? Ha, sen de on dört doğru. Ya Mete birazcık benden önce çok oynadı. Aslında Mete'nin oynadığı hesap benim hesabım da.
İki. Bir şey diyeyim. Şu Ankara diye benzemiyor mu? Bir baksana.
Yani.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hikayeye doğru yoldayım.
Ben burada dört tane yemek bekliyorum. Hadi gel biraz. E, herkes yok.
Hayır, sen yemekleri yapsana.
He, tamam.
Sen yapabilirsin. Şimdi ben olmadığım için evet. Şimdi ne alsak, birazcık oyun kasıyor. Ben ee, ne alsam? Şuradan mutfak falan alacağım. Yani mutfak eşyalarını alacağım. Bir tane buzdolabı alalım. Rengi beyaz olsun. Normal. Tamam. Bir tane buzdolabı aldık. Ee, sonracıma ne alabilirim? Bu zaten bizde var. Başka ne alsam? Süs olarak bir tane televizyon alacağım. Şöyle hangisi daha pahalı? Evet, ben pahalıyı seçerim her zaman. Evet, şimdi bir de open yazısını mı alsam? Yok, open yazısı olmasın. Başka ne alsam? Yukarıya bir çıkalım bakalım yukarıda ne var. Mete, işleri yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, evet. Ben şey alacağım bir de. Şuradan ne alsam? Akvaryum falan alayım ya. Akvaryum. Ya da şu kitaplığı alayım. Kitaplık daha güzel. Tamam. Yeter bu kadar. Diğer para da kırgını kırk dolarını artık Mete'ye veririz. Veriliyor mu bilmiyorum ama eğer para veriliyorsa yorumlara yazın. Mete'ye de kırk dolar vereyim yani. Mete de çünkü çalışıyor yani. O kadar Mete'nin de maaşı olması gerekiyor. Ha, bir de Mete'nin dükkanı merak ettiyseniz şurada hemen sağ tarafımda kalıyor. Eğer on like geçerse Mete'nin dükkanını göstereceğiz. Evet, şimdi kendi dükkanım nerede acaba benim?
Ben burada işler yapıyorum.
Ha, gördüm seni, tamam, geliyorum. Video kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Evet. Şimdi sen yaptın mı?
Hı hı.
Ne, ne oldu lan sana? Lan ne oluyor? Oha! Oha lan! Ne oluyor? Oha, şu an videoda bir şey oldu. Evet, şu an bu oyunun sahibi bu durumu düzeltsin Mete. <laughs> Ne oldu lan oğlum?
Ne oldu?
Mete sana ne oldu? Lan oğlum kafam burada kaldı. Neyse gel Mete, yanıma gelsene be.
Geliyorum.
O sen misin? Bir dakika.
Evet.
Şu an arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Bu videoda çok değişik şeyler oluyor. Mete gitme gitme, bir gel. Bakacağım bir. Ha, sen yerde sürünüyorsun bende şu an. Bak şu an sen yerdesin, yanım arkamdasın şu an bende. Lan oğlum sana ne oldu?
Allah. Mete'ye bakın ya. Mete, ay Mete tabak aldı eline. <laughs> O tabağı yedi. Ama Mete bu ne? Senin bacağın bur. Bacağın burada, kafan, vücudun burada. Bir tane ayağın da buraya düşmüş. Çorabını mı düşürdün lan buraya? Neyse şu siparişi de alayım da Mete sonra videomuzu sonlandıralım.
Tamam.
Biz seninle nasıl sonlandıracağım bilmiyorum ama artık.
Hı.
<laughs> Sen artık olmayacaksın yani.
Hı.
Neyse boş ver. Ben artık kendi kendime sonlandıracağım. Çünkü sen yanıma gelme şimdi, rezil oluyorsun daha çok. Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Baksanıza. Yani şu an arkamda Mete taş kağıt makas mı yapıyor, yemek mi yiyor belli değil.
Ben burada alkışlıyorum.
Mete senin sadece bacağın gözüküyor bende. Vücudun gözükmüyor. Ta, eline tabağı alınca benim arkamda bir tane ceset var. Ondan eline tabağı alıyor ve yiyormuş gibi gözüküyor. Evet Mete, bu siparişler de bitti. Şunu da götürelim. Evet. Gel Mete. Aslında sen gelme. Ben dışarıda videoyu bit bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik. Like, on like gelirse Mete'nin restorantını göreceksiniz. Evet. Bir de on like gelirse videonun devamı gelecek. Görüşürüz ve bay bay.